Bak anneanne. Şimdi anneannem bize höşmerim yapacak. GEREDE höşmerimi. Malzemelerini anneanne ne kullanıyorsun?
Tereyağı kullanıyorum.
Başka?
Süt kullanıyorum.
Başka?
Un kullanıyorum. Tavaya ilkin yağı koyuyorum. Yağ eridin mi sütü koyuyorum. Sütüyle kaynadığımız unu koyuyorum. Unu iyice karıştırıyorum. Biraz yumuşak oluyor. O karıştıra karıştıra kızarıyor, dökülüyor. Şöyle güzelcecik bir şeyler oluyor. Ondan sonra da afiyet olsun, servis yapıyoruz.
Tamam yap da hadi görelim nasıl yap.
Görersin oğlum, yaparım ben. Eski kadının. Şimdikilerinki bana uymuyor, benimki onlarınkine uymuyor. Bak çok yağ koyuyorum.
Çokça bol yağ.
Bol yağlı oluyor.
He.
Az yağlı olmaz.
Yağ koyacaksınız.
Tereyağıyla olur, başka yağla olmaz bu. Tereyağı bol olacak oğlum. Geredenin yağı da tatlı olur, güzel olur, meşhur olur. Senin için hazırladım ben bu yağı. Buranın hazır sütlerle güzel olmaz.
Çok sağ ol anneanne.
İnek sütüyle güzel oluyor. Özellikle inek sütü aldım. Oğlum gelecek diye hazırlık yaptım. Tamam. Bu kadar.
Tamam. Bu kadar yağ koydu anneanne. Çok.
Tamam.
Koydun koydun yeter herhalde.
Koydum koydum. Beyaz koydum.
Tamam.
Unum da burada. Unumu gördün müydü? Unum da paket unu. Güzelcecik. Taze un.
Hı. Şimdi kaynayacak mı?
Kaynayacak veya eriyecek. Eridikten sonra koyacağız sütü.
Evet, şimdi tereyağımız kaynadı.
Yani
Anneannem sütü koyacak.
tereyağımız kaynadı. Sütü koyuyorum. Sütümüz de ısınacak. Ondan sonra da un ilave edeceğiz. 1 kilo süt koydum.
1 litre süt. Anneannemin tereyağına koyduğu süt de kaynadı. Başka ne koyuyorsun anneanne içine?
Tuz koyuyorum. Biraz tuz koydum. Un koyuyorum.
Aldığı kadar un koyuyorum.
Aldığı kadar un.
Aldığı kadar un koyuyorum. Ayarlıyoruz bunu böyle karıştırıp ayarlamamız lazım. Bu karıştıra karıştıra oluşacak. Bu böyle tamam. Karıştıra karıştıra pişer. Güzelce yenir.
Bu höşmerimi eskiden kime yapıyordunuz anneanne?
Ha, eskiden yemeğe de yaparlardı gençlere ama eskiden de çobanlara yapardık yaylada. Yaylada koyun güttürdük. Çoban vardı. Çobanı her cuma höşmerim yapacaktım. Höşmerimi yapmazsam koyunlarını almazdı. O gün güdüvermezdi, küserdi. Çobanların da öyle yaylada adeti vardı. Köyde yoktu da. Tereyağı bol olan yapar yerdi. Olmayan pek yiyemezdi. Eskiden öyle bolluk yoktu oğlum şimdiki gibi. Bu karıştıra karıştıra şimdi kızaracak. Usul usul erir. Yağlı değil, biz çok yiyemiyoruz. Dayım da yiyemiyor, dokunuyor değil. Senede bir kere sen gelince yapıyoruz işte, seninle birlikte biz de yiyoruz biraz. Burada bilmiyorlar. Kaç kişi diyor Höşmerim neyle? Benim çok güzel olur. Bol tereyağlı yapacağım ben. Hiç bilmiyoruz diyorlar, yemedik de.
Evet, höşmerinimiz
Oldu.
oldu. Orta kısık ateşte anneannem kavura kavura kıvamına getirdi.
Hoşmarımızın kıvamına getirdim şimdi.
Kıvamı nasıl olacak anneanne bunun?
Kıvamı bu kadar oldu oğlum. Servis yapacağız. Şimdi dağılacak, dağıldı.
Dağılacak değil mi?
Bak güzel dağıldı. Kimisi kızarmaya başladı. Kızarmaya başladığımız da hafif kapatıyoruz altını. Servis yapıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Koyuyorum. Evet.
Koy anneanne.
Tabaklara koyuyoruz oğlum. Bunları yemeğe hazır oluyor.
Kahvaltılık değil mi?
Kahvaltılık, sabah kahvaltılığına sevene sabah kahvaltını böyle yaparlar. Servis yaparlar. İsteyen şeker koyar üzerine, istemeyen öyle sade yer. Bu çok güzel bir şey. Buna bakın.
Bak göster şöyle bir.
Heh. Bakın sizler de yapın gençler. Bunlar çok güzeldi. Yaşlılara ikram edin. Gençler de öğrensin.
Tamam.
Gurbetteki kızlarımız, gelinlerimiz, gençlerimiz de öğrensin. Bunları yapsın. Bunlar eski usul. Eskiden yapardık bunlar. Çok güzel oluyor. Afiyet olsun.
Sağ ol anneanne.